Limon.
Bir gün böyle
Limon.
Lafı kesmeyin oğlum, durun.
çobanlar toplaşmışlar kanka, oturuyorlar.
He.
Ne yiyeceğiz? Limon mu yiyeceğiz meyve mi?
Sohbet, muhabbet, amına koyayım.
Ya sus ya.
Tamam devam et.
Şu kolayı çeksene önden.
Tamam susun oğlum ya.
Limonu çikolayı kebap
Ya susun hayır ha.
Oturuyorlar amına.
Lan susun lan, dur konu gel. Harbiden güleceğim ya.
Oğlum sana diyor ki adam limon deme.
Amına kodumun.
Niye limon diyor onu anlamadım ben. Niye limon?
Tamam her neyse video çekiyor bir dakika.
Lan oğlum adamın tiki var, yapma ya.
Oğlum harbiden yapmayın.
La biliyoruz herhalde amına koyayım. Ne
Başlatsın hadi.
Tamam evet başlat.
ya şey yapıyor?
Çobanlar.
Oturmuşlar.
Limon yiyorlar.
Çobanın bir tanesinin amına koyayım dur.
Ya sus lan.
Çobanın bir tanesinin koyunu hiç koçlar sikiyor sikiyor koçlanmıyor. Sikiyor sikiyor koçlanmıyor. Adam da diyor ki ya kardeş diyor. Bu işin sonu ne olacak? Benim koç yapıyor yapıyor olmuyor. Sizin koça yapsın diyor. Adam diyor ki bizim koç, senin koç kuvvetli diyor. Seninki yapamıyorsa bizimki hiç yapamaz. Ama ben diyor birini tanıyorum. Onda bir koç var diyor. Yemin ediyorum diyor senin koyunu koç senin işi o çözer. Kim o? Mehmet emmi. Nerede? Karşı yaylada. Amına koyayım karşı yaylada uzak. Nasıl götürek nasıl götürek? Oradan çobanın birisi diyor ki el arabasına biniyor. Götür amına koyayım diyor. <laughs> O da diyor ki iyi götürürüm. Eve geliyor koyunu tamlıyor. Hepsini ağla sokuyor. Bir, o koyunu olmayan tutmayan koyunu alıyor. Bindiriyor el arabasına amına koyayım. Kaldırıyor dağı tepeye aşıyı Mehmet emmiyi buluyor. Selam aleyküm aleyküm selam.
Limon var mı?
Ananı sikeyim, sus. Mehmet emmi diyor. Şu benim koyun diyor. Koçlanmıyor. Sende bir koç varmış diye. Şu an bir sikti diye. Tamam diye. 50 kağıdını alırım emme diye. Ya Mehmet emmi diye sen ne yaptın diye. 50 kağıt çok para diye. O zaman da çok paraymış. Neyse tamam diye vereceğim. Ver 50 kağıt usta. Koç çıkıyor. Pit. İşi hallediyor. Adam soruyor Mehmet emmiye. Diyor ki Mehmet emmi ben bunun tutup tutmadığını nasıl anlayacağım? O da diyor ki sabah ağla vardın mı diye. Koyun yatıyorsa tutmuştu. Yatmıyorsa tutmamıştı diye. Adam bir hevesine amına koyayım gene bindiriyor el arabasına doğru koya. Ağla geliyor koyun atı içeri. Sabah bekleyen adam hep düşünüyor diyor ki acaba koyun yatacak mı kalkacak mı? Yatacak mı kalkacak mı? Neyse sabahın heyecanlı heyecanlı koşa koşa ahura bir varıyor. Bir bakıyor ki koyun ayakta amına koyun. Ananı sikeyim tutmamış diye. Koyunu tekrar bindiriyor el arabasına. Varıyor Mehmet emmi'nin yanına daha depe yaşıyor. Selamun aleyküm Mehmet emmi aleyküm selam. Amına korum koçuğun diye bu tutmadı diye. Ondan sonra nasıl tutmadı? Tutmadı. Ey bir daha diye. Bu sefer 100 lira diye.
Amına koyayım diye. Veriyor 100 lirayı. Bir daha siktiriyor. Geri geliyor adam koya. Bekliyor sabah şimdi. Sabah tedirgin tedirgin ahurun kapısına var yanaşıyor böyle. Korkuyor acaba yatayım mı yatmayayım mı? Yatayım mı yatmayayım? Kapıdan şöyle bir bakıyor gene ayakta. Amradını siktimin koyunu diye. Gene tutmamış. Bir daha götüreceğim diye amına. Bir daha götürüyor el arabasına gene bindiriyor koyunu. Tepeye aşağı. Mehmet emmi diyor bu senin koçta anasını sikerim diyor. Hiç işi yok diyor. 3-4 kere siksin de diyor amına koyayım. Belki tutar o zaman diyor. Koçu bir salıyorlar bir posta. İki salıyorlar ikinci posta. Üçüncü salıyorlar üçüncü posta. Mehmet emmi ne kadar? 500 lira. Adam onu da veriyor. Geri eve geleyim mi? Adam korkuyor artık ahura gitmeye. Gece yatıyor. Sabahla kalkıyor karıya diyor ki lan karı diye. Geç şu koyuna bak amına koyayım diye. Yatıyorsa koşa koşa gel amına koyayım diye. Eğer yatmıyorsa diye siktim amına zaten o koyunun diye. Neyse. Karı gidiyor usta, karı koşa koşa bir geliyor. Bey, bey, bey diyor. Ne oldu lan karı diyor. Koyun yatıyor mu diyor. Bey diyor, koyun el arabasına binmiş seni bekliyor diyor.
Öyle koyun sikeyim.
Koyun el arabasına binmiş seni bekliyor diyor.
Sen başka bir hikaye daha anlat.